Hepinize merhaba arkadaşlar, yine bir video ile birlikteyiz. Bugün Kafa Topu 2 oynayacağız yine. Evet arkadaşlar, Kafa Topu 2'deki hesabım kaçıncı ligdeyim? Takım filan takıma girdim yanlışlıkla. Burada güçler var. Büyük top, kaleyi koruyan adam, 2 gol ve kaleyi küçültme. Bunların çoğunu kullandım. Şimdi bir maç yapacağız. Ligde 9. sıradayım. 3 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik var. 8 puandayız. Yıldızlar Ligi 2'deyiz. Bakalım. Toplar da dolmuş burada. Güzel bir video olacak. Aynı sırada başka hangi tür oyun videoları çekeyim? Yorumlara yazabilirsiniz. Ve 50 abone olduk. Hepimize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah 100 abone oluruz. Hadi bakalım, maç başlıyor. Görüyorsunuz benim karakterlerimi de göstereyim keşke. Hadi ve gol. Rakip takım Egosland. Anam, gol yedik. Vur. Olmadı. Spiker de Ercan Taner, Kafa Topu 2 oynayanlar vardır. Famobil videosu çekmişim. Famobil'de sileyim artık, sıkalım. Tek Kafa Topu 2'den başka oyun oynamıyorum. Bir Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım içeriden 0703. Antalya Spor'un logosu var. Aynı YouTube kanalındaki resmin aynısı var arkadaşlar. Instagram'dan 200 takipçim ne var. Hadi hoca çıkar şuna kart. Anam. Hatayla gol yedik. Konuşacağız derken. Belki Dream Soccer'da Galatasaray Fenerbahçe yamaları da yapabilirim arkadaşlar. Elmasım da bayağı fazla da hiç kullanmıyorum. Kullanacak bir şey yok. Hadi şunu hacı çık. Hadi onu şunu buzlandır. Bir dakika, golde iki tane süper gücümü kullanmam lazım. Hadi. Lan boşa kullandım ya. Gol girecek sandım. Topu büyüttüm. Maç bitti ya. 8 ya da 7 puana düştük. Bakalım kaç puana düşeceğiz. Arkadaşlar belki PlayStation alınırsa PlayStation'dan FIFA 20 indireceğim. FIFA 20 videoları çekebilirim. Haberiniz olsun. Bir tane kazı kazan çıktı. Şimdi de karşımıza çıkacak mı? Neyse bir yere dönelim.
Maçın oyuncusundan bakalım bir şeyler çıkıyor. Hadi bakalım kırmızı kart çıkmasın, ne çıkacak? 4 elmas. Güzel. 51 elmasımız var. Ben 44, 48, 48 sanmışım ve bayağı yine arttı. 55'ti. 59 oldu. Bakalım. Kırmızı kart çıkmasın. Kırmızı kart çıkmasın. Klon kaleci. Bizde de var zaten. Ne çıkacak? Ateşli şut. Ateşli şutu ben yapamadım. Bunda kırmızı kart yok zaten. Sıradan paket. Hadi bir yeni karakter de çıksın. Bomba. Bombayı da kullanıyorum. İşime yarıyor, bazen oynuyorum. Neyse boşver, şimdi toplayak şunları. 8 tane 59 elmasımız oldu. Bakalım neler çıkacak. Karakterleri nasıl yükseltiliyor? Karakterler. Heh. Karakterleri yükseltelim. El Turco. Bu karakter var ya, aynı Emre Mor'a benziyor ha. O da El Turco ya, Arda Turan gibi. Hangi karakterleri alak? Benim daha da fazla karakterim vardı. Burada mesela Zarif Golcü müydü? Bu Tadya'ymış. Rooney önceki karakterim. Hızlı Woody ile oynayacağız. Bakalım hadi. 7 dakikalık ya da 8 dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Ve 50 abone olun, 52 aboneyiz. Teşekkür ediyorum hepinize. Abonelerimiz de artansın. Eğer abonem baya fazla olursa çekiliş yapıyorum. Tabii ki de 1000 ya da 2000, 1100 bin abonem olsa var ya, öyle bir hayaller kurdum. Olursa şu an gözüm. Anam. Daha oyuna başlamadım ben doğrusu. Hadi gol. Oha. Nasıl girdi ya? Ben bayağı puanım vardı. Yeni sezona kadar oynamıyorum genelde. Bu tür puanlarım olursa, 7-8 puanım falan olursa. Arkadaş bu ne ya?
Oha. Maç bitti zaten. Oğlum çok şükür girmedi. Gol. Neyse maçı bıraktık zaten, öylesine atalım da şeref golü tak. Bir kere 13 gol yemiştim ben bunda. Bilgisayarda da bizim bilgisayar da kötü zaten, doğru düzgün oyun yok. PES 2003 vardı önceden, hatta tüfellik yapısı vardı, bir form bilgisayarı format attırdık sonra gittiydi hepsi. 10 oldu be. Bu videoyu yayınlasam mı? Neyse zaten videonun sonuna geldik. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve hangi oyun videosu çekeyim yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.